Ve işte o işaret geliyor. Howard Webb düdüğünü çalıyor. Mücadele İsviçre başlıyor. Gökhan. Orta şans olabilir şimdi İspanya adına. İçeride dört oyuncu var. Xavi'yi geçiyor. Kafa vuruşu savunmadan geldi. Bir kez daha Pique. Gol pozisyonu. Pique vurdu. Benaglio. Maçtaki en net pozisyon. Ziegler. Vuruş yapak, yapacak olan oyuncu Ziegler vuruyor. Iker Casillas iki hamlede. David Villa sokuluyor. David Villa ceza alanında. David Villa önünü boşalttı. Orta. Top oyun alanının dışına gitmek üzereyken Ziegler geliyor. Eren, Eren karşı karşıya kalabilir Eren. Casillas çıkıyor. Nkufo top boşta. Nkufo ve gol! Nkufo atıyor elli ikinci dakika. İsviçre bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor. Savunmada büyük hata. Casillas önce bu hatayı telafi etti ama sonrasında boşta kalan top. Nkufo vurdu, top ağlara gitti. İsviçre bir sıfırlık üstünlüğü yakaladı. Xavi şimdi vuruş şansı olabilir. Alonso vuruyor ama Iniesta'nın vuruşunda sevgili seyirciler sağ ayağının içiyle vuruşunu yaptı. Offside yok. David Villa uzak noktada Torres. Torres topla buluştu. Torres kaleye baktı. Torres vurdu, dışarı attı. Xavi. Xabi Alonso. Xabi Alonso direkten döndü. Nefis vurdu Xabi Alonso. Nkufo bir kez daha Eren'e. Eren sıyrıldı rakibinden. Eren dar açı. İkinci hareket başarılı. Eren. Üçüncü hareket. Eren direkten dönüyor. Dönen vuruş bir kez daha kaleci. Bir vuruş daha Hugler. Atak devam etme eğiliminde. Eren. Nefis sokuldu Eren. Yaptı vuruşunu. Barnetta şimdi. Barnetta. Barnetta vurdu. Az farkla dışarıda. Etkili vuruş Barnetta'dan. Ve son düdüğü çalıyor. İspanya ilk kötü sürprizi yaşıyor. İsviçre İspanya'yı mağlup ediyor elli ikinci dakikada. Fernandes'in attığı golle sevgili seyirciler. Maçın skoru İspanya sıfır, İsviçre bir.